Bugün Balıkesir Susurluğa bağlı Beyköy'deyiz. Yanımda Salih Paçalı abimiz var. Toplamda bir yıldan fazla oldu. Dere Derman süt propremiksleri ve akıllı buzağı ve akıllı besiyemlerimizle birlikte hayvanlarımızı besliyoruz.
Aşağı yukarı 30 seneden beri hayvancılıkla uğraşıyorum.
17 tane sağmal ineğimiz var. Aralık 2022, Ocak 2023, Şubat 2023'te Dere Derman süt propremiksini sipariş verdiler. Önceki yıllardaki sağmal ineklerde herhangi bir döltme sıkıntıları ya da tohumlanmama sorunları mı vardı? Ve bu sene bu yaptığımız çalışmayla nasıl bir sonuç aldık?
Önceki yıllarda çok problemimiz vardı. Hayvanlarda çoğunlukla dönme olur. Size yemimize başladığımızdan beri hepsi döl tutmasıyla bir de bir olur.
3 sefer 4 sefer bir ineği tohumluyorduk.
3-4 seferde şey derdik, tutmazdı.
Şimdi tek seferde bu yıl
Tek seferde, ikinci olmuş. Ondan önceki kışlar mesela havalar soğuduğu zaman sütle otomatikman düşerdi. Şimdiki o problem de kalmadı. Siz bakarsanız onlar da size bakar.
süt olarak da
O kadar basit iş. Tavsiye ederim sizin yemlerinizi.
dere
Herkes kullanırsa faydasını görecekler.